Sizlerle bizim arkadaşlar verdim güzel birlikte arkadaşlar Minecraft'ta bir skin vereceğim sizlere arkadaşlar. Çekiliş olacak. Eğer bunun gibi daha fazla çekiliş istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açıp ve like atarsınız arkadaşlar. Daha fazla çekiliş gelecek sizin sayenizde. Şimdi Minecraft'ta dediğim gibi bir Faction server'ının skinini vereceğim arkadaşlar. Tabii ki de içinde çok emek var arkadaşlar. Arsa emeği falan filan arkadaşlar. İçinde para da var. İstediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Çünkü o sizin çarınız olacak. Ben de hani o server'ı oynuyorum. Size vereceğim server'ı ben de oynuyorum. Gayet çok güzel. Beni bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çekilişe nasıl katılacağım diyorsunuz arkadaşlar. Yorumlarda Skype ya da Face'inizi verirseniz arkadaşlar ben size oralardan eklerim ve çekilişin hani açıklandığı gün işte size yazarım. Çekilişi kazandım falan, işte biz onunla kazanan arkadaşla konuşuruz böyle böyle. Ve ona hani skininin bilgilerini veririm arkadaşlar. Bu videoyu siz ne zaman izlersiniz? Hani bugün izlersiniz. Videoyu çektiğim gün izlersiniz arkadaşlar. Ne zaman belli olur derseniz haftaya çarşamba ya da perşembe günü belli olacak arkadaşlar çekilişin sonuçları. Hatta daha erken de olabilir. Hani o kısa bir videoydu arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Sizin sayenizde hani daha fazla çekiliş videoları gelebilir ve daha güzel çekilişler olabilir arkadaşlar. Mesela CSGO hesabı falan filan arkadaşlar. Şimdi bundan sonra birkaç saat sonra da ya Zula ya ETS ya da CSGO gelecek arkadaşlar. Siz yorumlarda yazarsınız hangi video gelmesini istiyorsanız ve sizi seviyorum.